Selam arkadaşlar. Keyifli bir e, dizi sorusu için tekrar beraberiz. E, keyifli dediğime bakmayın. E, oldukça hata yapılan bir soru tiplemesi bu tipleme. Neden bu hata yapılıyor? Neden yanılıyor? Bunu görebilmek için hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar, ben dizinin sizden ilk üç teriminin toplamı nedir? Onu istedim. Fakat birçok arkadaşımız, daha doğrusu hata yapan arkadaşlarımız K eşittir birden üçe kadar bu toplamın sonucunun ne olduğunu buluyor. Ve böylece cevap Adana deyip hata yapıyor. Ama cevap Adana değil tabii ki. Nedir arkadaşlar? Bu dizinin doğru işlemini yapabilmek için terimleri ayrı ayrı ve dikkatlice bulmamız gerekiyor. Nedir? Öncelikle A bir terimini bulalım. Bunun anlamı arkadaşlar K eşittir birden bire kadar iki K artı birdir. Yani K'nın yerine de bir koyarım. iki kere bir artı birden bu nedir arkadaşlar? Birinci terim sadece üçtür. İkinci terime gelince, ikinci terim arkadaşlar aynen şudur. K birden ikiye kadar iki K artı birin toplamıdır. Yani K'nın yerine önce biri koyarız. iki kere bir artı bir. K'nın yerine sonra ikiyi koyarız. Bulduğumuz terim ikinci terimdir. Bu durumda elde edeceğimiz sonuç ne olacaktır? sekiz olacaktır. Yani ikinci terim sekizdir. Üçüncü terime gelince benzer şekilde bu sefer K birden niye kadar? üçe kadar olan e, toplamı isteyecektir. Bu durumda K artı biri ne yapacağız? Önce K'nın yerine bir koyarak, daha sonra da K'nın yerine ikiye koyarak ve en son K yerine üç koyarak bir toplam haline getireceğiz. Bu durumda da arkadaşlar üç, beş ve yedinin toplamı olan on beş olacak. Ben sizlerden ne istedim arkadaşlar? İşte bu ilk üç terimin toplamını. Yani A bir, A iki ve A üç kardeşlerimizin toplamı bu durumda üç artı sekiz artı on beşten ne yapacaktır arkadaşlar? yirmi altı olacaktır. Yani cevabımız yirmi altı olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntıları takip edebilmek için kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.